Kim arıyor?
Ben buradan diyecektim. M3GAN arıyor lan.
M3GAN nasıl arıyor ya?
Bayağı bildim M3GAN.
Kapı çalıyor.
M3GAN gelmemiştir değil mi?
Vallahi ben...
Dürbünden bakıyor bana.
Ah, ayak sesi geliyor. Kapıyı açmaya çalışıyor.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.
Hiranur.
Efendim.
Kız dışarıya mı çıktın kız?
Evet.
Aa Hiranur.
Anne.
O ne kız, çanta var orada.
Ne?
Ah, kapibara. İçinde de bir şeyler var. Ne var acaba?
Bakayım.
Aç bir bakayım. Merak ettim. Ne oldu?
Çok güzel.
Göremiyorum ki. Ah, Hiranur bu ne böyle? Kız bu da mini kapibara.
Kedi. Evet.
Başka var mı?
Başka bir sürü var hepsini
Neyse evde bakarız o zaman onlara.
çıkaramam.
Koy koy, Cookie durmuyor. Şimdi dökmesin, içinden bir sürü kapibara çıktı.
Evet.
Hiranur şanslı günündesin sanki.
Şunu tutar mısın?
Tutayım bari.
Ben şunu bir götüreyim de.
Götür götür. Hiranur. Hiranur. Kız burada bir şey var. Çabuk gel. Koş koş koş.
Gel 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 gel.
Ha, Hiranur bu ne?
Gidiyor.
Al bakayım ne o?
Ana kalem tıraş.
Kalem tıraş mı?
Yine kapibaralı.
Hemen nasıl anladın kız?
E kalem tıraş yazıyor üstünde. Bak.
Hiranur bu ne değişik bir şey kutusunun içinde. Hiranur buna da bakalım sonra.
Tamam.
Cookie ne oluyor Cookie? Kız bu niye havlayıp duruyor? Niye çıldırdı?
Gördü ya.
Köpek mi gördü? Ha, nerede?
Evcil anne.
Ha. Ay bit kadar boyuyla bit kadar boyuyla gidiyor. Herkese saldırıyor ya. Değil mi? Bunun yüzünden bir şeye de bakamıyoruz. Bak gene gidiyor. Cookie nereye gidiyorsun? Buraya gel. Koş Cookie koş. Koş ablaya geç oğlum. Geç geç geç. Ne var kız bugün bunun? Ne oluyor burada? Her yerde bir şey var. Konuşamadım da.
Bu da kapibara.
Allah Allah. Hayırdır Hiranur, her yerden kapibaralı bir şey çıkıyor. Bu ne?
Anne bu da sabun.
Sabun mu? Bu nasıl sabun kız?
Benim minik sabunlarımın tüp hali.
Tüp hali. Göster bakayım bir daha.
Woo!
Hiranur bu da çok güzel bir şeye benziyor.
Evet.
Şeylere benziyor aynı. Ee, böyle sihir yapıyorlar ya. Kız biri bize sihir yapmasın.
Anne ne sihri ya.
Bulduğunda alıyorsun, hepsi kapibaralı.
Ya ama çok güzeller.
<gasps> Pembeli pembeli çok da güzel gerçekten. Acaba biraz daha gezsek bir şey bulabilir miyiz? <laughs> Az daha bakalım. Her şeyi de bana verdin. Koş ki Cookie koş koş. Belki bir şey daha bulursun oğluşum.
Dışarı çıkalım bari biraz da yürü. Hiranur orada bir şey var, görmüyor musun?
Ne? Ay.
Bak.
Oha!
Kapibaralı.
Peçete.
Peçete mi? Allah Allah. Bunlar ne işe yarıyor hepsi birleşince acaba Hiranur?
Bak. İyi yazıyor.
Hi, hay, hay.
Hi. Hi.
Yürü bakayım.
Bakayım.
Merak ettim, ay bunların birleşiminde ne olabilir?
Anne öbürlerini nereye koydu?
Cebimde hepsi. Eve götüreceğim.
Bir şey yok değil mi dışarıda?
Yok. Hayırdır bunları kim koydu acaba? Ha? Bir iş olmasın. Hepsini aldırdım bana.
Bir şey olmaz.
Kesin başımıza bir bela aldık gene, ben sana diyeyim.
Yok yok.
Neyse Zeynep gelince bakarız. Şimdi okuldan sonra Zeynep dershaneye gidiyor ya. Geç gelecek biraz.
Evet.
Azıcık Cookie'yi gezdirelim, eve gidelim, o da o zamana kadar gelir.
Bence de şuraya doğru gidelim mi?
Gidelim hadi yürü. Cookie koş oğlum koş. Koş koş koş. Zeynoş.
Efendim.
Sen gelene kadar akşam oldu.
Ha, valla çok yorgunum şu an.
Değil mi Hiroş? Biz ne bulduk neler bulduk bugün dışarıda.
Evet gel bakalım.
Seni bekledik bakmak için.
Ne bulmuş olabilirsiniz ki?
Neydi Hiranur? Kapibara.
Ya, ay lafımı diyecektim.
Kapibara mı?
Bak bir sürü kapibara bulduk kız. Bak mısır da haşladım gel. Hem yiyin hem bakalım değil mi Hiroş?
Bu hayvan benden ne istiyor ben anlamadım ya.
Oyun istiyor hayvanım. Canı sıkılıyor. Değil mi oğlum?
Elini asabilir.
Hile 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 hile. Ağzı gözü dişlere ısıracağım şimdi o dişlere. Neyse hadi gel kalk gel. Kalk gel, o bırakmaz, oyun ister sürekli.
Sıcak.
Çok sıcak, mısır daha yeni kapattım aşkım. Neyse o soğurken şu çantanın içinde ne vardı kız?
Bakalım.
Bakalım bir ne vardı merak ettim. Değil mi İno? Ee, Kukiş.
De götürsün.
Cookie. Cookie'yi seven arkadaşlarımız yorumlarda Cookie'yi seviyoruz yazsınlar.
Bakayım mı?
Bir de beni seviyor.
Böyle bu erkek olduğu için mavi kalp atabilirler Cookie'yi sevenler.
Aa toka çıktı.
Bakayım toka mı?
Hı hı. Ay.
Ha, toka da var.
Ah!
Hiranur bunlar ne?
Kapibara.
Bir sürü minik minik kapibara anahtarlığı. Tokalar da varmış içinde, görüyor musun? <gasps> Çok tatlı Zeynep, görüyor musun? Çanta e, kapibara doğurdu. <laughs>
<laughs> Bir sürü. Ne, ne bunlar?
Bir sürü anahtarlık minik. <gasps> Bak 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 bu ne yapıyor bu ya?
Oha çok tatlı. Bir tane bana versene.
Bu ne yapıyor? Ha?
Bir tane bana ver.
Ben seçeceğim bekle.
Tamam sen seç.
Ha veriyor, aferin. Zaten durup duruyor. Ver, ne oluyor sanki? Bir sürü var.
Olmaz. Al.
Neyi verdi bakayım?
Bakayım.
Koki bacağımı rahat bırak Koki.
Aha gitar mı çalıyor bu?
Bakayım. Ha evet. Dedi herhalde Zeynep'in e, şeyi var. Kemanı var, çalmıyor. Bari onu vereyim dedi herhalde.
Ben nasıl çalabilirim? Zaten zor zamanlar geçiriyorum.
Tabii yani boşken de çok çalıyordu. Her gün çalıyordu.
L K S'den sonra
<laughs> Aç bakayım o neymiş? Kız çok güzel şeyler bulduk, şuna bak. Neymiş o? Kapibara günü müdür bugün, nedir?
Bak.
Bu anahtar neydi bu? Açacak mı?
Kapibara. Hı?
Göremiyorum ki, bu tarafa çevir.
Açacak.
Bana doğru çevir iyicene.
Anne sana doğru ya.
Ya Hiranur çok tatlış. Açacak Zeynep, gördün mü?
Gördüm.
Bir de burada bu sabun. Tüp şeklinde. Büyücü yengenin şeyi gibi. Ee, sihirli şeyi gibi aynı.
Sihirliyorum şu an.
Mısırı sihirliyor. Değil mi?
Büyü yapmıyorsun inşallah.
Dokuz. Dokuz. My Little Pony olsun bunu yiyen bugün.
<laughs>
Diyor be.
My Little Pony olacak bir şey yani.
Yok yok.
Tamam.
M3GAN olsun. M3GAN.
M3GAN. Aa, mısır yerken M3GAN mı izleseydik?
Evet.
Hadi aç da izleyelim. Kumanda nerede? Kumanda Zeyno. Mısır yerken M3GAN izleyeceğiz.
Gel gel.
Yergen M3GAN.
Gel gel.
<laughs> Aç bakayım Hiroş, televizyonu aç.
Bakalım.
Bakalım bakalım. Ay. Aç.
Ha.
Ha, bir yer reklam sandım ben bunu.
Ben de.
<laughs> Sesini kıs azıcık. Ha, başladı. Başlıyor. Başladı arkadaşlar. M3GAN üç izleyeceğiz. Hadi izleyelim.
Hadi mısır yiyelim.
Mısır soğudun bir bak bakayım. Sıcak mı hala?
Oh.
<laughs>
Oh, oh. <laughs>
Yapma, eline alabiliyor musun? Bakayım ben bir dur. Böldüm bunları tencere. İyi iyi soğ yani çok sıcak bana göre iyi yani. Al.
Bana göre değil.
Sana göre yanıyor mu? Bizim elimiz alışmış artık. Değil mi?
Evet.
Oh.
Ne oldu Zeyno?
Hı.
Ne o? Kim arıyor?
Birden birden diyecektim. M3GAN arıyor lan.
M3GAN nasıl arıyor ya?
Bayağı bildiğin M3GAN arıyor.
Gerçekten M3GAN arıyor.
Açayım mı ya?
E,
M3GAN senin numaranı nereden biliyor?
Ne bileyim ben nereden biliyorum.
Aa, biz burada filmini izleyelim dedik.
Sette herhalde.
ay ne kadar güzel bak böyle.
Açayım mı?
Ya aç bakayım ne diyor? Zeynep.
Alo M3GAN.
Ne?
O nasıl bir ses lan öyle? Konuşamadın fark ettiysen.
Aa.
Ne, ne diyorsun ya? Kedi misin? Nesin sen?
Meow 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 yapıyor sanki.
Ay.
Ne di?
Sinirleniyorum.
Ne diyor?
Ne?
Sinirleniyorum.
<gasps> Sinirleniyormuş.
Niye?
Hayırdır, niye aradın sen bizi gecenin köründe?
Dışarıda bulduğunuz kapibaralar benim.
<gasps> Hiranur.
Tamam.
Bunlar mı?
Tavuk sesi seni tavuk.
Kapibaralar benim diyor.
Eşek sesi.
Sahibi çıktı istiyor diyorum. Ne diyorsun?
Ya bana ne ya, vermem.
Ya M3GAN mısın? Nasılsın?
Eşek sesi. <laughs>
Kız bir kız sussana. Ya e, sen bunları bunları nasıl gelip alacaksın?
Şimdi gelip alacağım.
<laughs>
Eşek sesi seni. Tavuk gibi, ay, kedi gibi.
Tamam ya.
Orada gözlüğü takmış. Sen benimle dalga geç, ben geliyorum diyor. Bakış atıyor. Görüyor musun Hiranur? Zeynep.
Geliyorum şimdi.
<gasps>
Ne gülüyorsunuz?
Gel yavaş.
Kız kızı kız olduğu için sesi öyle. Allah Allah. Gelirse görürsün.
Ne gülüyorsunuz?
Ya bu Megancığım, e, bu kapibaraları biz sana nasıl vereceğiz acaba?
Ben alacağım onları, alacağım.
Ver bir şey diyeceğim.
<gasps> Alacağım diyor Zeynep.
Olmaz herhalde ya.
Sen ne kadar kötü birisin. Sen ne kadar kötü birisin. Keşke bırakmasaydın. Gelme.
Kız.
Küçük kız. Küçük kız sensin.
Seni yakalayacağım.
Velet. Velet.
Seni yakalayacağım.
<laughs> Vallahi sinirlendi. Çıldırdı, gelecek yemin ederim bunları bizim başımıza geçirecek. <laughs> Kapat bari, kapat. Megan, Megancığım gelirsen alırsın hadi canım.
Ay suratıma kal. Ya ne güzel geliyor. Niye suratıma kapat?
Ya dalga geçtiniz mi, gelip çıldıracak burada. <laughs>
Alındım şu anda yüzüme kapattığı için.
Küçük kız. Diyor böyle küçük kız.
Hiranur hadi soğudu artık ye. Zeynep kapı çalıyor.
Megan gelmemiştir değil mi?
Vallahi ben bilmem, dalga geçtiniz ya. Dedim size dalga geçmeyin diye.
Çok...
Koki kim geldi?
Kim geldi?
Enes baktın mı kapıya?
Yok bakmadım.
Enes şu televizyonda gördüğün kız aradı az önce. Açma sakın kapıyı.
Anam bu ne lan?
Ne oldu?
Kim lan bu?
Megan, Megan robot.
Oha!
Bu var ya iyi oluyor.
Evet.
Ondan sonra içinden şey çıkıyor resmen. Kötü bir robot oluyor.
Kapıda. Kapıda.
Hii, sakın açma kapıyı. Megan'ın şeylerini almışız. Kapibaralarını almışız, çıldırdı.
Niye aldınız ya?
Bir de dalga geçtiler.
Abi sesler duyuyorsun zaten. Ki niye dalga geçtiniz ya?
Ha, ikisi iki yandan dalga geçti, o nasıl bir ses diye.
Abi abi bana miyav miyav yapıyordu. Ben de ona küçük kız yaptım. Böyle çıldırdım yapmaya başladım ya.
Ya ya. Koki. Anca orada oyun istiyorsun. Oyun isteyeceğine git dışarıdaki Megan'ı kov. Hiç hiçbir halta yaramıyor yemin ederim.
Vallahi ya. Normalde hep havlarsın, git havla.
Git kapıdaki kızı kov ya. Kızı değil ama robot robot. Ne yapacağız Zeynep?
Ne bileyim.
Vallahi oturdunuz kaldınız Enes ya. Kapı.
Bana ne, ben size uğraşamam. Hem kışkırtıyorsunuz.
Hep kışkırtıyorlar.
Hep kışkırtıyorsunuz.
Enes kapıya bir baksana. Hala orada mı, gitti mi? Değil mi Zeynep?
Çok esnedim, ben uyuyacağım.
Ya içeri gelirse?
Kapıyı mı şuraya mı kilitlesek?
Ha, orada mı hala?
Dürbünden bakıyor bana.
Yemin et.
Vallahi.
Ay sessiz ol. Biz sessiz olsak da Koki ses çıkarıyor. Koki sakın ses çıkartma, havlama. Enes gel kapıyı kilitle gel. Ya da odana git, bilmiyorum.
Bence ben tuvalete gideyim. Oraya gelmez belki.
Ha? <laughs>
<laughs> Tam da robot yani.
Ha, bayağı yardımcı oldu yemin ederim.
Robot yani girebilir.
Bence de kapıyı kırar girer.
Yani.
Ay, neyse sessiz oluyoruz. Koki sessiz oluyorsun.
Biz evde yokuz M3GAN. Yokuz. Gelmez inşallah, tamam mı?
Dişimin arasına girdi.
Ay, çok önemli. Zeynep.
Efendim.
Neyse bayağıdır ses çıkmıyor. Herhalde M3GAN gitti.
İnşallah yeter ya. Ben olsam giderdim.
Yani bekle bekle. Zeynep erken mi konuştuk? Zeynep tekrar arıyor. Sardı bu bize.
Bu anda keşke konuşmasaydık ya.
Ya of ya. Kimle dalga geçin diye ya. Cookie ablayı yalayacağına git şu Megan'ı yala da boz. Boz robot robot yala da boz. <gasps> Sesim gidiyor.
<laughs>
Kapıyı aç.
<gasps> Kapıyı. Hiranur git dalga geçeceğine kapıyı aç da seni alsın götürsün. Ya gerçekten nasıl bir ses? Sese bak, ses de gelmiyor.
Robot ya. Robotun sesini kız yapmaya çalışmışlar. Bir şeyler olmuş oraya.
Eşek sesi sus.
Kapıyı aç diyor. Sussana. Cookie de çıldırtıyorsun. <laughs> Öptü seni. <laughs> Sus dedi, ağzına yapıştırdı, gördün mü? Sinir ettin başımıza taktın diyor robotu diyor. Değil mi oğlum?
Ne, ne diyor bu? Duymuyorum. Ne diyor?
Ya ben de duymuyorum, kendi kendine konuşuyor ya. Ne diyor?
Ne diyor?
Anne bu ne?
Ne ne?
Aa!
Ah, tabletinde de M3GAN var.
Köpek olmuş bu, havlıyor.
Ne diyor?
Hava havlıyor.
Ne diyor?
Ne?
Anne. Bak.
Ne diyor?
Benim ekran şeyim de bu değil.
Sen... Cookie'ydi.
Bir şey diyeceğim. Bu galiba random atıyor çünkü ben hiçbir şey anlamıyorum.
Zeynep, Hiranur'un tableti de kendi kendine, kendi kendine M3GAN olmuş.
Gel random açalım.
Oha. Televizyonda da var. Ele mi geçiriyor? Ne yapıyor?
Bütün elektrikli aletleri eline geçiriyor.
Random attım.
Biz de robot yapabilir mi?
Bizi robot yapar mısın?
Ben mısırıyorum. Beni robot yapma.
Ya sesli konuş biraz, bir şey anlamıyorum.
Ya ne diyorsun? Bir daha söyle.
Ne diyor ya?
Konuş.
Sesi gitti. Kapat. <gasps> Zeynep kapıyı aç diyor. Kalk şurayı kapat. Işığı da kapatalım. Saklanalım şuraya hadi. Evde yokuz biz M3GAN. Dışarıdayız dışarıdayız. Evde yokuz. Başka gün gel. Başka gün gel. Kapibaralarını vereceğim senin. Şur gel buraya. Şurayı da kapat. Şurayı da kapat. Işığı da kapat. Evde yokuz sansın. Sus lan. Sus.
Aa, yine
Susmuyor.
Ne?
kapattı suratıma.
Kapattı mı?
Vallahi kapattı.
Ay dediklerimi duydu mu? Evde yokuz sansın dedik ya.
Duydu herhalde.
Gerçek mi?
Ya duy ya ya.
Zeynep belki duymamıştır. Robot o sonuçta. Hala oradan bize bakıyor ya. Değişmiyor da kaldı televizyon böyle.
Çok korkunç ya.
Of. Ne?
Işığı bana tut, ben karanlıktan korkuyorum.
Korkuyorum diye ne kadar dalga geçmeseydin. Bence bunları topla topla hepsini verelim.
Ay hayır ya.
Ya verelim gitsin ya.
Anne elleme.
Ya Hiranur kapibara mı önemli biz mi önemliyiz?
Kapibara.
What Zeynep ne diyor ya?
Ya ne diyorsun ya?
Cookie götür sen ver oğluşum. Biz veremeyeceğiz. Değil mi?
Bırak artık.
Bence verelim Hiranur. Zeynep, ay Hiranur. Kapıya vuruyor. Sus sus. Ses yapma. Sus dedikçe havlıyor ya.
Vallahi ya.
Aa, acaba köpek sesinden korkup gider mi? Bugün kargo geldi.
Bilmiyorum bazen.
Kargo geldi. Köpek havlaya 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 kapıya bırakıp gittiler. <laughs> Oğlum sen havlayarak korkutabilirsin. Kargoların çoğu bunun korkusundan kapıya bırakıp gidiyor.
Vallahi ama sakın kapıyı açma ben bırakıyorum diyorlar.
<laughs> Geçen de böyle ablası kapıyı açma ben kork- köpekten korkuyorum diyor. <laughs> Aferin tamam havla havla. Şimdi havlamaz bak havla diyorum ya. Koki git Megan'ı kov yürü koş havla gitsin. Havla da gitsin.
Ay koyunca ağzına bak.
Yemin ederim ne desem tersini yapıyor. Hayırlı evlat.
Gel.
Sus diyoruz havlıyor, havla diyoruz susuyor, ağlayacağım.
Anladı şimdi susturdu istiyor.
<gasps> Of. Neyse ses kesildi Zeynep.
Evet.
Herhalde gittiler artık. Ay gittiler dedim, kalabalık mıydı ki? Yo. Tek de ne oldu Koki? Işık yandı. Kim yaktı?
Ne bileyim.
Ha, ayak sesi geliyor. Kapıyı açmaya çalışıyor. Yani yana saklan yere koş. Saklan çabuk saklan. Saklan ses çıkartma. Ses çıkartmasana sussana. Ay, saklan. Kapı açıldı sen ne yapıyorsun? Bu da beni yiyor ya. Hiranur saklansana.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.